Misiniz diye de ekledi. E, sende ne tür bilgiler var bu konuyla ilgili?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuyla ilgili oldukça kararlı. Özellikle provokasyonlara karşı da öğrencilerin burada kullanıldığına dair bazı iddialar da vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün Boğaziçi Üniversitesi'nde yaşanan bu olaylarda öğrencilere işte sizin de söylediğiniz gibi siz terörist misiniz, öğrenci misiniz diye sordu. Boğaziçi Üniversitesi siyasetin gündemindeki yerini korumaya devam ediyor. Özellikle dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasının yanı sıra diğer siyasi partilerden de açıklamalar geldi. Melih Bulu'ya yönelik yapılan istifa çağrıları da çok önemliydi. Hiçbir şekilde hem AK Parti kanadı hem de Milliyetçi Hareket Partisi kanadı bu istifanın gerçekleşmemesi gerektiğini söylüyor. Melih Bulu da dün zaten kameralar karşısına geçerek hem hakkındaki iddialara cevap verdi hem de istifa etmeyeceğini söylemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan çok kararlı, bu olaylar bir şekilde dindirilecek ve aynı zamanda da öğrencilerin bu terör grupları tarafından kullanılmasının da engellenmesini istiyor. Sık sık yaptığı bir konuşmasında vurgu vardı dün. Bu Boğaziçi Üniversitesi'ndeki olaylardan bir gezi çıkartılmasına müsaade etmeyeceğiz dedi. Gezi Parkı zamanında yaşanan olayları da bir noktada da göndermede bulundu. Ama bu hareketliliğin bitmesi için de hükümet elinden geleni yapıyor demek mümkün Cem Küçük.
Evet. Peki bu anayasa çalışmalarına da bir gidelim. Dün Mustafa Şentop'un, Meclis Başkanı'nın da bir açıklaması vardı.
Hı hı.
E, dedi ki e, bütün partiler, meclisteki her partinin mutlaka bu çalışmaya katılması gerekir dedi. E, Mustafa Şentop'un bu açıklamasını nasıl yorumlamak lazım?
Mustafa Şentop AK Parti'nin en önemli hukukçu vekillerinden bir tanesiydi. Bu sistem değişikliğine yönelik yapılan anayasa hazırlık döneminde de, referandum döneminde de AK Parti içerisinde en çok çalışan isimlerden biriydi. Hali hazırda iki bin on yılında başlayan, iki bin on üç yılında başlayan bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu altmış maddenin değiştiğini söylemiştik. O komisyonda da yer almıştı. Hali hazırda bütün sürece oldukça hakim bir isim Meclis Başkanı Mustafa Şentop. Bu nedenle de hem Meclis Başkanı olmasının verdiği bu sıfatla hem de konuya hakimiyetiyle dün de kritik bir çağrı yaptı. Meclisteki bütün siyasi partilerin yeni anayasa çalışmasının içinde olması gerektiğini vurguladı. Ve dün de bahsetmiştik yayınımızda bir meclis aritmatiği var. Cumhur İttifakı'nın oyu hiçbir şekilde bu yeni anayasa taslağını referanduma götürmeye yetmeyecek ve aynı zamanda da meclisten direkt geçmesine de yetmeyecek. Bu noktada Meclis Başkanı Mustafa Şentop işte dün o bahsettiğimiz aritmetiğe dikkat çekiyor. Yeni bir anayasayı tartışmak ve bunu yaparken sadece aritmetik hesaba göre değil, meclisteki tüm partilerin tartışmanın içinde olması doğru olacaktır diyor. Bütün partilerin katılımıyla bir anayasanın çıkmasını istiyor aslında AK Parti. Yeni anayasanın tartışılması Türkiye'de birçok tartışmayı anayasa içerisinde düzenlenen hükümler bağlamında, kurumlar bakımından da böyle bir çağrının da çok heyecan verici olduğunu söylüyor Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan. Daha önce bu işlerin içinde bulunmuş, iki yıla yakın bir emek sarf etmiş biri olarak da Bu çağrıyı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısını büyük bir heyecanla karşıladığından bahsediyor. Partileri bir araya getirmek, bir uzlaşma komisyonu olur mu sorusu da soruldu Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a. Bir çağrıdan bahsediliyor muhalefet partilerine ama Şentop da partilerin tutumlarının görmek gerek dedi ve bütün partilerin görüşlerinin ortaya çıkmadığını belirterek de eğer bütün partiler bu konuda görüşlerini belli ederlerse oldukça olumlu bir şekilde sürece katkı sağlayacaktır değerlendirmesinde bulundu. AK Parti'nin genel tutumu meclisteki bütün siyasi partilerin görüşlerini belirtmesi. Ancak muhalefet ne yazık ki AK Parti'den gelen bu çağrıya çok da olumlu cevap vermedi Cem Küçük. Dün C H P'den ve
Peki bu şey, e, bunu sorayım tam Sultan. Şimdi C H P ya da İYİ Parti'nin şimdi neticede mecliste beş parti var.
evet.
Hatta tek tek tük milletvekili olanlar da var, DEVA gibi. Genel olarak muhalefet, yani sadece C H P, İYİ Parti değil. H D P, Saadet, işte Demokrat Parti, onların da iki milletvekili var neticede mecliste. Deva Partisi'nin var. Onlardan bir haber var mı? Ya da şu an sessiz kalmayı mı tercih ediyorlar?
H D P'den bir açıklama gelmedi. Hali hazırda H D P'de kendi içerisinde bir görüşme trafiğine başladı. Kendileri de bir hazırlık içerisinde. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen bu çağrıyı bir cevap vermediler. İYİ Parti ve C H P konuya tepkililer ve bunun bir gündem değiştirme çabası olduğunu dile getiriyorlar. Ama dün Saadet Partisi'nden bir açıklama geldi. Temel Karamollaoğlu da destek vermiyor yeni anayasa çalışmalarına. Önce zihniyet değişmeli dedi, gündem değiştirilmemeli bu konuyla ilgili dedi. Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici destek açıklaması yaptı. Bu çalışmanın içerisinde yer alacaklarını belli etti. Ancak Deva Partisi zaten hali hazırda kendisinin de hazırladığı bir taslak olduğu için onların da bu çalışmaya net bir açıklama yapmadılar ama bir destek vermeyeceklerini belirtelim.
Evet.
Meclisteki siyasi partilerin yeni anayasa çalışmasına dair açıklamaları da bu yöndeydi Cem Küçük.
Peki Sultan, çok teşekkür ediyoruz. dokuzdan sonra gene bu Anayasa Mahkemesi ile ilgili bir karar var. Enis Berberoğlu ile alakalı dönecek mi dönmeyecek mi diye Meclis Başkanı da dün bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Saat dokuzu beş geçe gene bunu seninle değerlendireceğiz. Teşekkür ediyoruz şimdilik verdiğin bilgiler için.